Selam. Şöyle bir şey yapacağım. Bu sefer de ağız çizimi yapacağım. Denemelerini yapacağız. Farklı açılardan yine yapmaya çalışacağım. Biraz çaprazdan nasıl dudak çizilir? Ben size bunlarla ilgili bilgi vermedim. Ama dudak yapısından size bahsettim. O yüzden çok fazla üzerinde durmayacağım. Direkt haftaya çizeceğim el çizimleriyle uğraşacağım. Ben size birkaç tane sadece örnek dudak çizimi yapacağım. Hani ne kadar basit olduğunu göreceksiniz. Böyle ekstrem ayrıntıya girmeye gerek kalmayacak. Dudak çizimini siz sadece lekelemede, yani ışık ve gölgeyi eklerken sorun yaşayabilirsiniz. Ama onların zaten ben size bilgisini bir önceki dudak çizim videosunda vermiştim. O yüzden o ayrıntılara gerek kalmadan sadece nasıl dış çizimini oluşturacağımız, eskizini atabileceğimiz dudak çizimleri yapacağım. Çok hızlı olacak. Bu ve bizim başlangıç yerimiz olsun her zaman. Buradan sonra şurada bir yastık. Şurada da bir yastığımız var arkadaşlar. Şöyle giden bir yapıya göre. Ve burada bir yastık, burada bir yastığımız var. Ben yapısından çok fazla bahsetmeyeceğim. Çünkü benim zaten yapısından vesaire bahsettiğim bir videom var. Sizden istediğim onu önce izlemeniz tabii ki. Burayı yaptım. Bakın bu biraz botokslu gibi oldu. Nedeni çünkü size açıklamaya çalışıyorum ya tamamen yapısını. Buradan tam ortada şöyle bir dişlerinin göründüğünü düşünelim birazcık. Buradan direkt şöyle ve şöyle altlardan, yani çizgi atılan yerler genelde şu içeride, bu bağlantı yerlerinde tabii ki en koyu olan yerlerdendir zaten. Burada hangisinin öne doğru geçtiği ile ilgili bu şeyler değişebilir. Mesela ben bu üstün daha çok önde olduğunu düşünerek yaptım. Bu şekilde attım. Bunun da böyle olma ihtimali var. Bunları atarak arkadaşlar ne yapıyorum? Bir dudak yapısı ortaya koyuyorum. Bu karşıdan yapabileceğimiz, yani botokslu tabii ki bunları indirebiliriz. Bir dudak çizimi. Bunu tekrar aşağı indirelim. Hani biraz göz çizimi ve burun çizimindeki gibi olacak. Ne bu ve çok fazla buradaki gibi olmasa da belirgin olsun. Ne yapıyorum? Bakın ilk önce şunları indiriyorum. Yapısını şöyle belirleyebilirsiniz. Atın çizgiyi. Başlangıcını, sonunu vesaire falan görün. Şu şeyi unutmuşum arkadaşlar. Şurası var. Yani bu buraya giriyor ama şurada da bir şişkinlik oluyor bu arada. Onu hemen size ekleyeyim. Burayı ekliyorum. Şöyle biraz daha açık halini yapıyorum.
İşte bu tarzda çizimler yapabilirsiniz. Genelde şöyle söyleyeyim bu arada, üst tarafı koyu yapmanız gerekiyor. Üst taraf daha koyu olur ve alt tarafa daha çok ışık düşer. Onunla ilgili zaten bilgileri diğer videoda vermiştim gibi. Başka nasıl dudak çizebiliriz? Mesela hiç görünmeyen, şöyle şunları da belirteyim de tam yerini de anlayın. Şöyle bir yapıya da yapıya da sahip olabilirler. Biraz dudakları biraz daha ince birini yapalım mesela. Mesela benim dudaklarım gibi böyle. Amşan bir dudak yok bende. Gibi. Bunu şöyle sakallı yapalım mı? Sakal bıyık. Birazcık üst tarafta önlerine doğru düşer. Böyle bir bilgi vereyim. Bu da sizde kalsın. Gibi. Bir de nereden çizebiliriz? Bu da ne botokslu oldu ya. Şunlar, şunların abartısı gerçekten de itici duruyor bu arada. Neyse. Şöyle bir şey yaptığınızı düşünün. Sinirli bir dudak olduğu belli ediyor mu ki? Böyle kızgın bir dudakmış gibi. Gibi. Çaprazdan çizelim. Biraz daha yandan bir dudak olsa nasıl olur? Yapısını direkt oturtmamız gerekiyor. Şunun çizgileri bu sefer böyle gidecek. Bu çizgilere göre de bakın burayı ben çok görüyorum. Burada da bir yuvarlağı vardı değil mi? Onu birazcık göreceğim.
Gibi bir dudak yapısı olur. Çaprazdan da bu şekilde görürsünüz. Evet, aynı böyle. Bunun biraz gerisinde kalıyor ve iniyor gibi. Yandan, yandan dudak çizimlerini böyle yapıyorsun. Şöyle yapalım. Bunu biraz daha açalım. Dilini çıkartsa mesela gibi. Çaprazdan dilini çıkarttığını düşünelim. Belirgin yapıyorsunuz. Yine buradaki gibi mesela bakın şu hali. Şurada biraz patlar yine. Neden bu dili çıkartmayı çiziyorum bilmiyorum ama hani olur da merak edersiniz diye olay aşağıda bitiyor. İmgesellerde vesaire falan kullanabileceğiniz şeyler diyebilirim. Şuralar tamamen karanlık tabii. Ha, dişlerini unutmayalım tabii. Çok az görünecek gibi. Daha ince bir dudak yapalım gibi. Böyle bir dudak yapısıyla da karşılaşmamız mümkün gibi. Şöyle bir kenardan da bir şeyler yapabilirsiniz. Tabii çok az görünen olduğunu düşünürseniz. Hani burun yapısını çizmiştik. Burun yapısına göre hatırlıyor musunuz? Yani bu taraftan çizmiştik. Orada da dudak yapısı işte bu şekilde duruyor. Çok az görünen bir yanı oluyor. Şimdi diyeceksiniz ki burayı biraz daha aşağıdan görürsek nasıl görebiliriz? Öyle yapalım. Şu açıdan mesela aşağıdan bakıyorum. Dişlerinin olduğu durum. Genelde böyle bakıyorum ben. Bunun üzerine dudağı geçiriyorum. Tam ortasındaysa Çenesinin altını görüyorum. Üst dudağı, bu da alt dudağı gibi. Dudak çizimimizde böyle bir şey. Ben size farklı nasıl durabileceğiyle ilgili bilgiler vermeye çalıştım. İşte biraz botokslu gibi olsa da botokslu çizmeyin siz yine de. Ben belirtmek için mesela örnek veriyorum, bu çizim biraz daha gerçekçi duruyor. E bu tarzda çizimler yaparsanız mesela daha gerçekçi durabileceği dudak yapılarını çizmiş oluruz. Bu hataydı diyebilirim. Bir şey deniyordum sadece, olmadı. Ekstradan örnek veriyorum, hani bu açıdan ben çizemedim dediğiniz bir yer olursa sadece yorumlarda belirtmeniz yeterli olur. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bir dahaki haftada el çizimlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Lütfen yorum yapmayı ve abone olmayı, yorum atmayı ve abone olmayı, aynen yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.